Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi bu ay John Gort makyaj bazı çıkmış. Şöyle değişik. Böyle jel gibi. Bakalım deneyelim, güzel mi değil mi diye. Şöyle sıkayım. İki pompa aldım. Çok güzel nemlendiriyormuş. Bakalım nemlendirecek mi? Şöyle. Biraz daha sıkalım. Şöyle. Biraz daha aldım şeyini. Çok az daha. İlk izlenim gerçekten güzel. Nemlendirdi. Bunu kuru ciltliler çok sever. Çünkü çok güzel nemlendiriyor. Birazcık yapışkanlık hissi var ama o geçer. Şimdi cildimize sürdük. Neredeydi? Bir de gözenek görünümünü, benim çünkü gözeneğim olduğu için şunu yanaklarıma, şuraya, T bölgeme falan süreceğim. Biraz bu emilsin. Çok az. Şöyle çok az bundan alalım. Şöyle. Şu yanaklarıma sadece şöyle şuraya, T bölgeme. Ama gerçekten bazı güzelmiş Johnny Gordon. Ben bunu çok seviyorum. Essence'ın fondöteni şu. Bendeki rengi 070. Tamamdır. Şöyle sıktık.
Çok alalım. Şöyle. Ben fondöteni nasıl yapacak ilk defa denedim. John Gordon bazını. Bir de onun bu ay çıktı. Gözaltı kapatıcısı var. O da yorgunluk izlerini alıyormuş. Gerçekten alacak mı bakalım. Şurada. Ama ben alacağını düşünüyorum. İnşallah. Şöyle. Şöyle aynamı alayım. İlk izlenim güzel. Hafif. Orta kapatıcılıkta. Alttan ben tenimi görüyorum ama ben hoşuma gidiyor bu güzel. İyice kapatmasın zaten. Evet. Şimdi gözaltı kapatıcısına geçelim. Neredeydi? Burada. Şimdi bunu deneyelim. Şöyle bir şey. Ambalajı. Böyle sıkıyorsunuz, çıkıyor. Bakalım alacak mı? Yorgunluk izlerini. Bir tarafa süreyim. Bir tarafa sürmeyeyim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. İsterseniz süngerle, isterseniz fırçayla uygulayabilirsiniz. Ya da parmaklarınızla. Ben ilk önce fırçayla yapacağım, sonra parmağımla uygulayacağım.
Şöyle görüyor musunuz gerçekten? Şöyle burayı da eşitleyelim. Hafif geçeyim. Şöyle. Ben buradan görüyorum. Oradan biraz açık görünüyor ama burada öyle değil. Nemli nemli. Çok güzel. Yorgunluk izini de aldı. Ama gerçekten alıyormuş. Şurayı da uygulayalım. Güzel. İlk izlenim olarak güzel. Güzelmiş. Şöyle koyayım. Ben böyle nemli nemli gözaltı kapatıcısını severim. Böyle kalın sevmiyorum. Biraz daha uygulayalım. Çok az daha. Tamamdır. Şöyle. Ama gerçekten aldı. Şimdi bunları bir baz olarak Beaulips'in 24'lü böyle far paleti var. Şuradan bir baz oluşturalım. Şöyle ten renginde. Şöyle çok hafif geçiyorum. Çok hafif. Tamamdır.
Şöyle. Tamamdır. Şimdi oturma fırçasıyla hangisini alalım? Geçiş rengi olarak küçük, pardon, şunu. Şundan yapacağım ben geçiş rengi, kahve tonu. Ha, burada var. Şu kahve tonundan geçiş rengi yapalım. Şöyle. Toprak tonunda yapacağım ben böyle bronz makyaj. Renkler çok güzel dağılıyor. Güzel. Görüyorsunuz, çok güzel. Burayı temizleyeceğim. Sonra hangi rengi yapalım? Bu rengi alıyorum, bronz renginde. Aldım. Buraya böyle geçiyorum. Böyle ıslatarak da geçebilirsiniz. Şimdi ben biraz ıslatayım. Şöyle biraz alayım fırçamı. Öyle krem far gibi oluyor. Şöyle böyle ıslatalım fırçamızı. Böyle. O çok güzel. Ben metalik de seviyorum. Böyle. Renkler güzel. Şimdi yeni rujlar da aldım. Böyle. Onları da gösteririm. Evet. Biraz şöyle karıştıracağım. Hafif. Şöyle temizleyelim. Kötü durmasın. Çok az. <coughs> Şöyle. Ben buradan keskin sevmiyorum. Şöyle. Hı, şimdi oldu. Şöyle göstereyim. Evet. Biraz da o kahve tonunu arttırmak istiyorum. Çok az daha. Çok az. Şurasına. Şöyle. Ama gerçekten güzel renkleri var. Evet. Şimdi biraz daha arttırdım. Tamam. Öteki gözü de öyle yapalım. Buradan kahve tonunu alıyorum. Kızıl kahve tonu gibi toprak. Şöyle aldım. Fazlasını attım. Şöyle aynamı alayım. Şöyle geçiş rengi. Ama renkler gerçekten çok güzel. Şu daha önceden vardı. Bunu kullanan olmadı herhalde. Bunu kullanan oldu. Şu renkleri. Ondan kullanmadım. Bunu kullanan olmadı bu renkler. Bu renkler de güzelmiş. Şöyle. Gerçekten güzel. Güzelmiş. Şimdi fırçama yine aynı bronz tondan alacağım. Şöyle. Aldım. Hafif bir ıslatacağım. Şöyle. Oh, renge. Renge bakın, çok güzel. Gerçekten. Islatınca metali artıyor yani. Rengi çok güzel oluyor. Bir fırça darbesiyle şöyle bir iki tane dokundurdum. Evet. Şu köşeyi de biraz karıştıracağım. Çok hafif.
Şurayı da keskin olmasın diye ben sevmiyorum. Şöyle yapalım. Böyle. Tamamdır. Yaptık. Şöyle bir renkler var. Bunun yeni çıktı bunlar. Wet n Wild'ın glossları ama renkli, çok güzel. Simli simli. Bir de Like'ın çıktı böyle dörtlü. Şimdi bakalım. Ha, bir şey göstereceğim size. Highlighter. Çilekli, çok tatlı. Şuna bakın, şuna şuna. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bunu da şimdi süreceğiz. Burada da var. Şöyle çıkartabilirsem. İşte. Şuradan alayım da. Çıktı. Bu da highlighter ama şey gelecekti. Ananaslı görünümlü gelecekti ama bunu göndermişler maalesef. Şimdi göstereceğim size. Bu mu ananaslı, öbürü mü yani olmaz ama oluyor işte bazen böyle. Çok heveslenerek almıştım ama olmadı. Şöyle göstereceğim size. Ben bunu bekliyordum. Bir baktım hayal kırıklığı. Şunu bekliyordum. O kadar güzel ki. Ama maalesef o geldi. Oriflame'in de böyle rujları çıktı. Şöyle göstereyim. Bir tanesini süreceğiz. Bir de anlık süreceğiz işte. Anlığımız da var. Şöyle nude tonlarında çıktı. Böyle pembe bir nude. Şöyle göstereyim şu. Şöyle şuradaki. Ama fazla belli olmuyor. Ama güzel.
Ama şu belli oluyor rengi. Çünkü daha önce bakmıştım rengine. Elimde sürmüştüm. Ama bu belli oluyor yani. Evet. Şu. Bu da kahve. Sıcak kahve tonunda. Bunu, ama belki bunu süreriz ya da başka süreriz, fark etmez. Şimdi anlık geçelim. İlk önce tabi anlık süreceğim şey. Bunu sürmeyelim. Bunu sonra deneriz başka videoda. Bu highlighter. Bunu çilekli deriz. Bu ne? Şey, çok tatlı. <laughs> Bu da aydınlatıcısı. Bu da anlığı böyle. Bu da güzel. Hele bir tane daha var. Bitmedi. <laughs> Ben böyle bayılıyorum ya. Şuna bakın. Odaklamadı. Şöyle yapayım. Çok tatlı, görüyor musunuz? Çok tatlılar. Böyle elma şeklinde. Biraz bundan sürelim. Çok az. İlk önce bronz sürelim. Ha, bu da yeni çıktı John Gordon'un. Böyle highlighter etkili topçuklar. Onu ilk önce bir sürelim. Şöyle yapayım. Hafif böyle ışıltı verdi. Güzelmiş. Bu da güzel. Şöyle. Çok az verdi. Eh değil. <laughs> Ama şunu denemek istiyorum ya. Şunu. Çok merak ettim. Video için saklamıştım. Şöyle pembesinden alalım. Böyle. Anlık gibi. Nasıl? Allah gerçekten güzel. Ben sevdim. Rengi de çok hoş. Bunu yazın da kullanılır. Böyle yanmış gibi, yanaklarınız kızarmış gibi. Baksanıza. Güzel yani. Rengi falan ben sevdim. Bunun hepsinin linkini aşağı bırakırım. Bakmak isterseniz yorumlar kısmına bırakacağım.
Şimdi aydınlatıcıyı deneyelim. Neredeydi o? Şunu denedik. Bunu deneyelim bari. <laughs> Şey diye bekliyordum ama aydınlatıcı şöyle. Şundan bu fırçayla alacağım. Çok az. Şöyle. Gerçekten güzelmiş. Evet. Ama hayal kırıklığı oldu. O ayrı bir konu da. Bunları öyle beklemiyordum. Şimdi rujlara geçelim. Böyle bir tane aldım. Çilekli. Ama o, koruyucu 15 faktör korumalı. O da çok güzel. Notunu aldım böyle. Bunu kullanalım. Evet. Bu da güzel. 04 numara. Bu da güzelmiş. Şöyle. Bir de maskara sürelim. Maskaramızı yapalım ondan sonra. Benim de favorim bu. Bu da çok güzel. Maskara. Şimdi göreceksiniz. Plastik fırçalı ama kıl fırçalı ama gerçekten çok güzel yapıyor. Onları da başka bir videoda deneriz. O yeni aldığım rujları filan. Onları ayıracağım. Bir dahaki videoda Şöyle. Şöyle göstereyim aydınlatıcı. Burada çok güzel durdu. Şöyle. Şöyle göstereyim. Biraz daha süreceğim şimdi ikinci katına. Şöyle. Gerçekten çok güzel uzatıyor. Volüm veriyor, dolgunluk veriyor. Bunu da o zaman deneriz. Şunu Filomar'ını da almıştım. <coughs> Şöyle göstereyim. Biraz daha şuraya süreyim.
Şöyle göstereyim. Ben çok beğendim makyajımı. Çok güzel oldu. Ürünler de güzelmiş. Gerçekten. Ben çok sevdim. Bazılarını da şunları mesela. Şunu şöyle süreyim bir tanesini. Görün. Sonra videoyu kapatayım. Şöyle. Parlaklığını görün. Böyle. Ben çok sevdim bunu gerçekten. Umarım keyifle izlemişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.